Merhaba, burası Kuruçeşme Daytona Motor. Bugün motorumu almaya geldik. Çok heyecanlıyım. Bizimki burada duruyor.
Sizin mi araç?
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Var mısın?
29.07 derken?
İlk önce ekranı göstereyim sana. Ekranı ayarlarını. Çünkü burada vites lambası var. Bu vites lambasını kendine göre ayarlayabilirsin. Şu aşağıdaki reset tuşuna basıp kontağı açıyorsun. Bekliyorsun. Bekledikten sonra bu moda giriyor. Bu modda bu tuşlara basarak kaç devirde ışın yanmasını ayarlayabiliyorsun. Mesela şurada şu an 11.500 devirde. Bunu daha da düşürebilirsin. Hani şu an zaten motor rodajda. Bunu atıyorum 7000, 8000 devirler, 7500 devirler okeydir. Yani şu an ilk başta 1000 kilometreye kadar kullanman için.
Hı.
Bunu değiştiriyorsun. Bu üst devirde buraya kadar yanıp sönüyor.
Hı hı.
Bunu da değiştiriyorsun. Ekran parlaklığını ayarlıyor. Buradan daha da parlaklığı arttırabiliyorsun.
Hı hı.
Lambanın ışık parlaklığını.
Parlak olsun.
Yani şu an en parlağı bu. Bunu değiştirdikten sonra zaten ana menüye geliyor. O dediğim gibi buna basaraktan şey yapıyorsun. İkisine basaraktan saati ayarlayabiliyorsun. Bu 100 kilometrede kaç litre yaktı? Bu 100 kilometrede kaç litre yaktığın averajı. Bu normal sayaç. Buradan reset'e basıp sıfırlıyorsun bunu.
Hı hı.
Bu vites göstergen kilometre. Bu devirin yağ lambası, motor arıza lambası, boş ışığı, uzun kısa ışığı şu ortadaki, üstteki de sinyal ışığı.
Hı hı.
Sinyaller falan burada zaten.
Çalışınca ışık.
Onlar diğer motorlarla aynı zaten.
Dörtlü yok.
Selektörün.
Dörtlü yok değil mi?
Dörtlü flaşör yok bunda.
Takılıyor mu?
Selektörün korna. Dörtlü flaşör yok bunda şu an. Yani onun için switch almak lazım ve röle falan.
Sonradan.
Bayağı elektriksel bir şey.
Hı hı.
On off tuşun zaten açıp marşa basıyorsun sadece, gaz vermiyorsun. Lastiklerde mum var. Ona dikkat edelim. Benzin aldım.
Kayar mı? Kayar mı?
Şey, benzin şimdi olsaydı.
Kayar. 200-300 Benzin hemen şurada sağda. Benzin de alın şimdi. O önemli. İçinde benzin yok çok.
Bak kayar diyor. Scooter gibi kullanma da kayar diyor.
He he he.
Dur bir fotoğraf çekelim.
Ben onun fotoğrafını çekeyim.
Motoru çekelim.
Motorun zincirini 200-300 kilometrede bir,
Ben onun ikisini göstereceğim.
en fazla 600 kilometrede bir yağlamak lazım.
Ha.
Zincir yağı alacağız.
Lastik basınç havaları falan kitapçıkta yazar. Basınç ölçüleri. İlk 1000 kilometre.
Ondan sonra her 5000 kilometrede bakımları.
Ben hepsini göstereceğim abi.
Tamam.
Şey ilk binde geliyor,
İlk binde her 5000'de bir.
sonra 5000'de gelecek ve 5, 10, 15 diye devam edecek.
1000, aynen öyle.
Bayağı hafif ya benimkine göre.
Evet, seninkisi en az 250'lik scooter.
<laughs> Bayağı yalnız bisiklet gibi bir şey.
Evet.
Benimkini bu kadar rahat tutamıyorum.
Buradan açıyorsunuz. Motor yağ göstergesi sağ taraftadır. Motor dik konumdayken, soğukken kontrol edebilirsiniz. Eğer bir yağ kaçağı olursa ya da yağ eksilirse oradan kontrol ediyorsunuz.
Tamam. Bir şey diyeceğim, ikisi de yanmıyor mu? İkisi de yanmıyor mu? İki far yanmıyor mu? İkisi daha güzel ama ikisi de yansın. Çok güzel ya.
O zaman direkt gidiyoruz. Sen benim arkamda kal ki plakayı kapat.
Gidelim. Tamam.
İleriden Maslak'tan çıkacağız.
Tamam.
Önüne bağlanacak oradan.
Tamam. Evet, Kuruçeşme'den çıkıyoruz şimdi. Motorumu aldım. Süren bayanım ama süremiyorum. Efendim? Vallahi. Evet, şu önde giden yakışıklı benim Yamaha R25'im. Şu anda ne kadar mesudum bilemezsiniz. Yalnız böyle bir video hayatınızda bir daha göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni motor almış ama binemiyor. Adı Süren Bayan ama süremiyor. Süren Bayan süremedi. Böyle bir başlık atayım bu videoya diyorum. Süremeyen bayanım şu anda. Çünkü vites bilmiyorum. Vites öğrenmek için aldım bu motoru. Neden bu motoru tercih ettiğimi de birazcık anlatayım. Neden R25 aldım? Çünkü vitesi 250 cc'de öğrenmem gerektiğini söyledi birçok kişi. Benim gönlümde hep 4 silindir vardı. Çünkü sese hastayım ama 4 silindirin vites öğrenmek için çok uygun olmadığını pek çok kişiden öğrendim. O yüzden 250 cc motorlara bakarken, 200-250'lere bakarken çok fazla seçenek yok zaten. Honda CBR 250 var. Duke 200'ler var. Bir de Yamaha R25 var. Honda CBR 250 gayet güzel bir motor. Ama neden onu tercih etmedim?
Çünkü Türkiye'de en çok satan motor olduğunu öğrendim o motorun. Ve o kadar da herkeste olan harcı alem bir motorum olsun istemedim. Biraz farklı, bana münhasır olsun istedim. Dükleri çok beğeniyorum. Çok sempatik, çok güzel motorlar ama çok naked. Naked olup da yani camı falan yok. Hani bunun camı olup da ne oluyor? Sanki göğsümü koruyacak mı? Hayır. Ama ne bileyim, bu motor bana çok çok yakışıklı, çok seksi geldi. Kalbimi kaptırdım. Bir de dedim ki bir daha Racing'e ne zaman bineceğim? Ben Racing insanı değilim aslında. Daha çok touringci olarak görüyorum ve tanımlıyorum kendimi. Bu motorla öğrendikten sonra kalkıp 600'lük bir racing almayacağım. Motoru büyüttüğüm zaman o touring enduro tipi bir motor olacak. Nasılsa enduro hani benim hayatımı birleştireceğim, evleneceğim adam diye görüyorum. Aşk yaşayacaksam kısa süreli bir aşk diye düşünüyorum. Bir sene falan öğrenip büyütmeyi düşünüyorum. Madem aşk yaşayacağım, o zaman en seksi olanla yaşayayım diye düşündüm. Hani şöyle bir şey var ya, kızlar yakışıklı erkeklerle çıkarlar ama düzgün ve zengin olanlarla evlenirler daha sonra. Ben biraz buna benzetiyorum yaptığım tercihi. Şimdi yakışıklıyla birazcık çıkalım, flörtleşelim diye düşündüm. Ondan sonra Touring'i aldığımızda 600'lük bir 700 olur, 800 olur, artık ne olursa. Onunla zaten düzenli güzel bir evliliğimiz olacak gelecekte. R25'i neden tercih ettim? Devam edecek olursam anlatmaya. Kendi sınıfında çift silindir olan tek motordu. Tek motor değil aslında. Galiba Kawasaki 300 de çift silindir ama Kawasaki 300 de çok yakışıklı mesela ama o biraz daha pahalıydı. O yüzden elim ona gitmedi. Kawasaki ile CBR arasında daha ortalama bir bütçe benim için daha iyi olacaktı. Çok fazla borca falan girmek istemedim. Vay arkadaş ya, motoruma bak ya.
Güzel duruyor mu dışarıdan?
Çok yakışıklı duruyor. Yakıştı sana da.
Şey, tut, devam et.
Öyle işte, ne diyorduk? Barış'a da yakıştı yalnız motorum ha. Allah Allah, hareketlere bak. Barış normalde Hayabusa kullanıyor. Güvendiğim bir arkadaşım. Sürüşüne, bilgisine, her anlamda. Bana mekanik anlamda, teknik anlamda da çok yardımcı oluyor normal hayatta. O yüzden bugün motorumu onunla birlikte almak istedim. Kuruçeşme'ye benim motorumla birlikte geldik. Tek motor. Benim motoru ona verdim. Arkasına oturdum. Biraz artçılık yaptım. Artçı olmaktan her ne kadar hoşlanmasam ve çok korksam da dediğim gibi Barış'a güveniyorum. O yüzden şimdi de böyle arka yollardan falan direkt TEM'e bağlanmaya çalışıyoruz ki polise yakalanmayalım. Çünkü henüz plaka çıkmadı. Plaka işlemlerini önümüzdeki hafta yapacağım. Daha doğrusu yılbaşından sonra yapacağım ki 2015 vergisi tekrar ödemeyeyim. Çünkü yeni yıla şurada 4-5 gün bir şey kaldı. Umarım bizi herhangi bir polis görmez şu an plakasızken. Şayet görürse ve hoşgörülü davranmazsa motoru bağlama yetkisi var. Ve eğer bağlanırsa plaka çıkana kadar alma şansımız yok. O yüzden ben şimdi onun arkasından gidiyorum ki plakasızlığı çok belli olmasın. Bir şey olmaz diye tahmin ediyorum ama eğer bizi bir motosikletli polis falan görürse anlar, durdurur. Durdurursa da faturayı göstereceğiz. Motorun kilometresini göstereceğiz. Daha yeni olduğunu görecekler zaten. Umarım sorunsuz bir şekilde evimize götüreceğiz bugün motoru. Allah'ım Allah'ım. Ben de böyle sürebilecek miyim motoru ya?
Bu bir harici ses kaydı. O gün her ne olduysa bu saniyeden itibaren ses kaydı iptal olmuş. Bluetooth kulaklıkla, mikrofonla ses kaydı yapıyordum. Sanıyorum telefonuma gelen bir bildirim veya arama yüzünden iptal oldu. Sorun değil, çok fazla bir şey anlatmamıştım o saniyeden sonra. Neler oldu onu anlatayım. Görüntülerde de izleyeceğiniz üzere herhangi bir problem olmadan, polis çevirmesi vesaire olmadan sağ salim eve ulaştık. Barış motorun çok rahat olduğunu söyledi. 40 kilometre yol gitmemize rağmen hiç yorucu olmadığını ve rahatlıkla sürebileceğimi söyledi. Bu benim için çok mutlu ediciydi. Daha sonra kapalı otoparkta birazcık çalıştırdı beni. Biraz vites, biraz fren, motora alışmaya, tanımaya çalıştım. Tabii ki eğitimim daha uzun sürecek. Muhtemelen baharda artık yeni motorumla trafiğe çıkmaya başlarım ama soğuk havalarda çok fazla çıkmayı düşünmüyorum. Zaten Joymax satmıyorum. Joymax kalacak. Bununla işe gitmeye gelmeye devam edeceğim. Hava güzel olduğunda hafta sonları R25'imle beni yollarda görebilirsiniz. Tabii dediğim gibi eğitim sürecim tamamlandığında ve ben artık kendimi onunla trafiğe çıkmayı hazır hissettiğimde çıkacağım. Şimdilik böyle. Instagram'dan ve Facebook'tan gelen mesajlar beni çok mutlu etti. Tebrikleriniz için çok teşekkürler. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Umarım yeni yılda yeni motorum bana uğur getirir. YouTube'da takipçilerim, abonelerim artar. Yeni yılda kafanıza kasktan başka bir şey takmayın. Tek dileğim bu. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.